2019 model Suzuki Vitara 1.4 BoosterJet GL Plus olan aracımız gri renginde ve 15.000 kilometredir. Aracımız orijinaldir. Boya değişen tramer kaydı bulunmamaktadır. Vitara'nın bagaj hacmi ise 375 litredir. Çift renk dış kaplaması ve konfor odaklı yapısı ile siz ve aileniz için gerekli alanı yaratan Vitara'nın elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, fonksiyonel deri direksiyon simidi, cruise kontrolü, dokunmatik bilgi ve eğlence ekranı, geri görüş kamerası, dijital kliması, aux, USB ve Bluetooth bağlantısı, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.